Kucho süper sıradan köpek, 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 Kucho.
Kümesten gelen tıkırtı.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bu ödülü kazanmamda emeği geçen, her zaman yanımda olan arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Ve burada bana oy veren değerli jüri üyelerimize ve bana olan inancını hiçbir zaman kaybetmeyen, desteğini hiç esirgemeyen 15 kuruşa.
Kiminle konuşuyorsun Keday?
Aa, tamam Boncuk dayı, görüşürüz. Ha o mu? Boncuk dayı ya. Bir şey sordu da boş ver. Hı. Sen ne yapıyorsun?
Heyecanlanıyorum.
Neden?
Kümesten gelen tıkırtı konseri çekilişi vardı ya.
Evet.
Ben kazanmışım.
Gerçekten mi?
Evet. Sen de çekilişe katılmış mıydın?
Hayır canım. Ben o grubu hiç beğenmiyorum zaten.
Hangi grupmuş o? Keday beğenmiyorsa kesin çok iyidir.
Kümesten gelen tıkırtı konserine gidiyorum Oli.
Ne? Çekilişi sen mi kazandın?
Evet. Arayıp adresimi vereceğim ve bu akşam gelip evden alacaklar, biliyor musun?
Sen dünyanın en şanslı kuşusun Cici.
Köksal da böyle işte. Horoz olduğunu kabul etmiyor. Köpeğim ben diyor. Hı hı. Haklısın. Sanırım bu yüzden kafayı bana takmış. Portal açtığımı görecek diye ödüm kopuyor. Her dakika peşimde. Ama o horoz beni asla yakalayamaz. Mahvoldum. Yardım et. Kurtar beni. Yalvarırım beni Köksal'a vermeyin. <laughs> Kaçır beni Cici. Uçup gidelim buradan. Kurtar beni.
Kendine gel Kucho. Akşam konser var. Hiçbir yere gidemem.
Sakin ol. Neler olduğunu anlatacak mısın?
Köksal portaldan geçişimi videoya kaydetti.
Ne? Nasıl?
Başın büyük dertte dostum.
Artık öğrendiğine göre gittiğin her yere o da gelecek.
Ne haber Kucho? Ne haber Kucho? Ne haber Kucho?
Olamaz. Ne olur Köksal gelmesin. Ne olur. Kargi kurtar beni Kargi. Yalvarırım Köksal'dan kurtar beni. Portal açtığımı videoya kaydetti. Köksal uyanmadan o kaseti almam lazım. Yardım et.
Onu bahçesinden çıkarmamız lazım. Portalı öğrenirse bizim için hiç iyi olmaz.
Ama nasıl çıkaracağız?
Merak etmeyin, bir yolunu bulacağız. Hanımlar beyler, operasyonun adı Turist Horoz. Adamımız bu Köksal, 3 yaşında. Onda bize ait olan bir şey var. Hadi gidip onu alalım. Harika bir planım var. Köksal'ı ödenmemiş faturalar servisinden arıyormuş gibi yapacağız. Acil ödemesi gereken faturalar olduğunu söyleyeceğiz. O ödemeye gittiğinde girip kaydı alacağız.
Merhabalar, ödenmemiş ama kesinlikle ödenmesi gereken faturalar servisinden arıyorum. Köksal Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, siz kimsiniz?
Ödenmemiş faturalarınız var Köksal Bey, çok fazla var ve bugün ödemezseniz kesmek zorunda kalacağız.
Ödenmemiş fatura mı? Ödemiştim ki. Hangi fatura bu? Elektrik mi? Su mu?
Ay hepsi geçmiş. Hepsini keseceğiz.
Kesecek misiniz? Siz nereden arıyorum demiştiniz?
Ben buradan arıyorum, siz nereden açıyorsunuz?
Tamam, bazı aksilikler oldu ama zaten bu asıl plan değildi. Asıl planıma şimdi geldik. Köksal'ın televizyon frekansına sızacağız. Bir son dakika haberi olarak tam Köksal'ın evinin üstüne meteor düşmek üzere olduğunu söyleyeceğiz. Köksal panikle evden çıkacak ve biz de gelip hafıza kartını alacağız.
Aldığımız bir son dakika bilgisi için yayını kesmek zorunda kaldık. Dünyaya düşmekte olan bir meteor var. Evet, yanlış duymadınız. Dünyaya düşüyor. Nereye mi? İşte tam buraya. Burada yaşayanların derhal burayı terk etmesi gerekmektedir. Buradakiler hemen çıkın. Hey Köksallar! Ve diğerleri tabii.
Bu iş düşündüğümüzden daha zorlu çıktı. Ama bu sefer onun en büyük zaafından faydalanacağız. Bu sefer olacak. Köksal'a sahte bir posta ulaştıracağız. Postada bir haftalık bir tatil ödülü kazandığı ve hemen havalimanına gitmesi gerektiği yazacak. Köksal hazırlanıp çıktığında girip kaydı alacak.
Posta!
Kimden acaba?
Köksal Bey'e.
Köksal Bey, tebrikler. Bedava tatil kazandınız. Bedava tatil hakkınızı kaybetmemek için hemen havalimanına gelmenizi bekliyoruz. Çok acil gelin, bavul falan hazırlamayın. Bedava kıyafet ödülü de kazandığınız için onu da biz vereceğiz. Çabuk gelin, acil. Oley be! İyi de nerede tatil kazandım ben?
Posta!
Hı? Aa! Hı? Hı? Hı. Söylemeyi unutmuşuz. Dünyanın en çok yıldızlı otelinde en lüks odasında tatil kazandınız. Hemen gelin çabuk. Ama bu akşam işim var. Yarın gitsem olmaz mı ya?
Yine posta!
Yarın olmaz. Hemen gelmeniz lazım. Çabuk. Gelemem. İstemiyorum. Gidin başımdan.
Posta!
Lütfen.
Tamam, Köksal'ı fazla hafife aldık.
Benim bir fikrim var.
Lütfen dışarı çıkar mısın? Lütfen dışarı çıkar mısın? Lütfen dışarı çıkar mısın? Lütfen dışarı çıkar mısın?
Saçmalama Kucho.
Son bir plan kaldı. Bu da olmazsa ne yaparız bilmiyorum.
Hadi artık en iyi planını görelim lütfen Kargi. Çünkü birazdan konser için Gerekecek.
Bil bakalım kimin umrunda?
Hiç kimsenin.
Nesiniz siz, komedi dans ikilisi mi?
Artık şu plana odaklanın.
Sahte bir define haritası çıkaracağız. Haritada definenin yeri olarak hemen sokağın başı görünecek. Ve Köksal hevesle defineyi almak için evden çıkacak. Biz de...
Tamam tamam, sonrasını ezberledik artık.
Bir define haritası. Şanslı günümdeyim. Kim gönderdi acaba? Bu harita köşedeki marketin arkasını gösteriyor. Ama bu defineyi daha geçen hafta Salvolar buldu ya. Kim yapıyor bu eşek şakasını bana? Salvo sen misin?
Kümesten gelen tıkırtı.
Tamam anladık. Ben bulamadım, siz buldunuz. Bravo.
Portalı öğrenirse yakında yuvamı da alır elimden.
Üzülme köpüş. O senin yuvanı alırsa sen de onun yuvasını alırsın. Hiç fena bir bahçe değil.
Üstüne gitme şunun Cici.
Tamam ya.
Hala kamerayı kontrol etmedi.
Portal açmayı da öğrenebilir mi acaba?
Ne güzel bir gükrün. Harika bir sabah. Köksal Parti.
O kadar da değil Kucho.
Sakin ol dostum, her şey yoluna girecek. Girmeli.
Bir yolu olmalı, yoksa mahvoluruz.
Ben bittim.
Yeter. Üzülmeyi bırakın. Ben o horozu oradan nasıl çıkaracağımızı biliyorum. Getirin şu telefonu bana.
<laughs> Ankesörlü telefona yalnız gelemez.
O zaman götürün beni şu telefona.
Kümesten gelen tıkırtı genel merkeze buyurun.
Merhabalar, ben çekilişi kazanan Cici.
Hah, biz de adres bilgilerinizi almak için size ulaşmaya çalışıyorduk.
Tabii hemen söylüyorum. Macera Mahallesi Keşif Sokak numara 7.
Harika. Çok yakınmış. Birazdan orada olurlar.
Şimdi şöyle yapacağız. Cici kümesten gelen tıkırtı konser biletini Köksal'a verecek. Köksal en sevdiği grubun konserine gitmek için evden çıkacak. Siz de girip kamerayı alacaksınız.
Ben öyle mi konuşuyorum?
Cici, Köksal'ın bu grubu sevdiğini nereden çıkarttın?
Bekleyin ve Cici'nin zekasına hayran kalmaya hazır olun dostlarım.
Kümesten gelen tıkırtı.
Ne? Kümesten gelen tıkırtı konseri mi? En sevdiğim grup. Hemen geliyorum.
Cici, sen dünyanın en tatlı arkadaşısın.
Bravo Cici.
O grubu sevdiğini nereden bildin?
Demek Köksal'ın duvarındaki posteri gördün ha? Seni zeki kuş.
Vay canına, gerçekten zekanın önünde eğiliyorum Cici.
Dünyanın en zeki kuşuyla arkadaşmışız.
Evet.
Evet, biraz daha övün, biraz daha.
Hayatımda gördüğüm en havalı hareketti.
Ben bunu asla düşünemezdim.
Çok fedakarsın Cici. Ben olsam asla senin için böyle bir şey yapmazdım.
Şaka şaka.
Al bakalım Kucho. Bundan sonra daha dikkatli ol, tamam mı?
Sorun çözüldüğüne göre Oli ile benim artık gitmemiz lazım. Yeni şarkımı dinleyecek, söz verdi. Siz de gelmek ister misiniz? Alacağınız olsun. Boş ver. Hadi gidelim Oli. Vay be. Siz müzikten ne anlarsınız ki zaten?
Neyse, ben de artık ofise döneyim. Oh, ah, ne yorucu bir maceraydı ama. Bakalım hain Köksal portalı nasıl kaydetmiş. Hey. Hadi ama. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmadınız değil mi? Unutmayın ha. Harika maceraları kaçırmamak için bildirimleri de açın. Bir de beğenin. Bir de arkadaşlarınızla paylaşın. Uuu, ne havalı köpek deyin. Bir de takip edin. Ha, söylemiş miydim onu? Ha, harika maceralarda görüşürüz. Beğenin dedim değil mi?